Ne tasarruf yapmaları lazımdır. Bir gün Cumhurbaşkanımız yeni bir kararname çıkarıyor, 29 tane araba daha alacak. Kardeşim zaten senin 370 tane araban var.
Merkez Bankası Genel Müdür'ün yeğeni kendisi. İstiyorsanız kendisi görüşsün sizle. Belki benim ekonomi hakkında hiçbir bilgim yok. Gerçekten.
Para yok millette. Pahalı geliyor. 20 lira, 25 lira sardalya. Bugünkü sardalyanın kilosu 50 lira.
TL'ye çıktı. Euro tekrar 5.70'e düştü. Ama kimse o zamları geri almadı. Ama bunu da halk anlamıyorsa benim yapabileceğim bir şey yok. Durumun sorumlusu olarak halkın kendisidir. Çünkü halk ne yaptığını bilmiyor. Hepsi şükürle oluyor. Şükürle bu işler olmuyor. Şükürle olabilmesi için halkın üstün kendisinin kendilerinin bizzat tasarruf yapmaları lazımdır. Bir gün Cumhurbaşkanımız yeni bir kararname çıkarıyor. 29 tane araba daha alacak. Kardeşim zaten senin 370 tane araban var. 29'u ne yapacaksın? Hem vardır hem yoktur. Ya yoktur ya vardır. Madem 125 milyar bizim Merkez Bankası Başkanı diyor ki 125 milyar bizim tasarrufumuz var, bankada paramız var. Bankada 125 milyarın varsa biz niye bu zamları yiyoruz? Bugün ben ne alıyorsam, bugün ne aldım her şeyin Almanya'daki, Avrupa'daki, Fransa'dakilerin parasıyla aynı değerde. Dolar olarak da satmıyorlar. Bugün marketlerden ne alıyorsan bunu sana euro olarak satıyorlar. Almanya'da bugün 1.19'a satılan yağın kilosu 1 euro 19 sent. Burada 15 lira. 1 euro kaç lira burada? Ve bunu karşılaştırdığın zaman oradaki asgari ücret, hükümet kurulmamış, seçime gitmiş. Dün %20 asgari ücretliye zam yaptılar. Almanya'da 55 milyon iş gücü var. 55 milyonun iş gücünün 1 milyon 200 bini asgari ücretli. Bu asgari ücretlinin 1 milyon 200 bin. Eğer ki 1 milyon lira 1570 artı onu koyduğu zaman 1800'e çıkıyor. Bir saat çalışıp da bir saatiyle 10 litre mazot benzin alabiliyorsa ben burada Türkiye'de 10 litre benzin alabilmem için bir gün çalışıyorsam ve insanlar da buna şükrederim diyorsa ben ne diyeyim?
Merkez Bankası Genel Müdür'ün yeğeni kendisi. İstiyorsanız kendisi görüşsün sizle. Belki benim ekonomi hakkında hiçbir bilgim yok. Gerçekten.
Düzeleceğiz inşallah.
Ne zaman baba diyor mezara girince.
Tam adamlarına çattınız ha vallahi.
Yani benim de hiçbir fikrim yok.
Hepimiz müzisyeniz. Hepimiz müzisyeniz yani.
Ya nedeni pandemi.
Müzisyenlerin buradaki görüntüleri ekonomiyi yansıtıyor sanırım yani ekonomi hakkındaki sokakta çalıyor millet. Yani daha fazla yansıtıyor.
Berbat yani. Çok berbat ekonomi. İnşallah düzeleceğiz. Güzel olacak.
Şu an sokaktayız. Yarın öbür gün nerede oluruz bilmiyorum yani müzisyenler. Böyleyiz yani.
Recep Tayyip Erdoğan indiği zaman rahatlar bu ülke. Ama şimdi gençlere hiçbir olanak sağlanılmıyor. Bütün gençler çalışıp okumaya çalışıyor. Bu sefer İmam Hatiplere verdikleri parayla Indira Gandhi, Indira Gandhi. Sonra gençlik düzelir mi? 2023'te inşallah indiririz de bu adamı. Bir şekilde parayı buluruz diye düşünüyoruz. İnşallah bize başka bir ülkeye gitme şansı verirler abla. Başka bir şey istemiyoruz. Sadece isteğimiz budur. Ha benim maddi durumum iyi ama kötü olanlar da var. Rabbim herkese gönlüne göre versin inşallah.
Balık fiyatları uçuyor. Mazota zam geldikten sonra yapacak bir şey yok. Sezon açıldı ama bu sene bereket yok. Balık çok geliyor yerine göre. İstenilen cinsler karıştı. Mevsim itibariyle levreği var, Karadeniz hamsisi var. Ondan sonra lüferi var, çinekobu var. Ama istenilen randıman yok. Milletin alım gücü yok. Yani dolmuyor, milletin alım gücü yok. Neden yok? Para yok millette. Pahalı geliyor. 20 lira, 25 lira sardalya. Bugünkü sardalyanın kilosu 50 lira. Kasadan 500 lira gelişi var, az tutulmuş. Milletin de alım gücü yok. Cepler delik. Gerçekten alım durumu yok. Bak Karadeniz hamsi 20 lira, gerçek Karadeniz alınmıyor işte, meydanda mal. Yani vatandaşın bu mazotlardan gelen zamlardan sonra vatandaşın alım gücü yok yani. Zor açılır. Ben 25 yıllık devlet memuru emeklisiyim. Çalışıyorum, balıkçılık yapıyorum. Emekli olalı 20 yıl oluyor. İhtiyacım olmuş olsa, devlet benim ihtiyacımı karşılamış olsa balıkçılık mı yaparım? Yok yani. Aldığımız para 3000 lira. Gene ihtiyaç. Çocukları evlendirdik, aç kaldık. Hükümetin bu konularda biraz daha aktif olması lazım. Tabii ki baştakiler istenilen. Şimdi ben size bir şey söyleyeceğim. Çinekop'un ufak boyları çıkıyor. Başta denizin ortasında buna müdahale etmiyorlar. Geliyorlar bize, İl Tarım Müdürlüğü 5000 lira ceza yazıyor. Bizim sorumluluğumuz değil. Denizde tutulan balık eğer metre uymuyorsa, santime uymuyorsa bunun cezasını tutulan teknede 3 tane 4 tane hal geçiyor. Bize geldi mi 5000 lira ceza yazıyorlar. Bunu önlesinler. Yani teknede tutulan balığın metresini alıp da yukarıya telefon edip de görmemezlikten gelip burada küçük esnafa ceza yazmalarına bile karşıyız. Çünkü küçük esnaf alıyor, bu kadar çalışan personelin ekmeğini veriyor. Ama 5000 lira ceza yerse adamın 10 günlük Kazancı gider. Burada çalışan 4 kişiyiz. Patronla beraber 5. Dükkan kira, elektrik, su. 600-700 lira kira su parası veriyoruz. Elektrik bir o kadar. Yani bu daha doğrusu milletin alım gücü yok. Paralar, cepler delik. Yani yapacak bir şeyimiz yok yani. Bu konuda da daha millete para verecek ki olsun. Bir ev kirası 1600 lira olmuş. Asgari ücretle nereye kadar gidecek vatandaş? 1500-2000 lira. Yani böyle bir durumumuz var. Yoğun.